Merhaba arkadaşlar, Handan'ın Örgü Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle bu boyunluğu çalışacağız. Bakın şu şekilde. Dilerseniz bunu böyle katlayıp da kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Ee, bunun için gerekli malzememiz, ben Alize Baby ip kullandım. Size numarasını da söyleyeyim. kırk üç. Ve dört numara tığ kullandım. Bir de makasa ihtiyacımız var. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Evet, sihirli halkayla başlıyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir çekelim. bir, e, şu yaptığımız zincirle birlikte iki, üç tane ikili trabzan. Arada bir, iki zincir. Tekrar bir, iki ve üç. üç tane daha ikili trabzan. Yani burada bir kelebek yaptık. İpimizi sıkıştıralım. Ve burada e, dönüyoruz. bir, iki, üç, dört zincirle geri dönelim. Üzerine alalım. Tam e, bu çektiğimiz zincirin dibine e, bu bir yap, e, çektiğimiz zincir bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Üzerine alıyoruz. Zincir çekmeden şu ortadaki kelebeğimizin tam ortasına batıyoruz. bir, iki, üç tane ikili trabzan. Arada iki zincir. Sadece bu orta kısımda zincir çekip kelebek yapıyoruz buraya. Tekrar üç tane daha ikili trabzan aynı noktaya. iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Hemen şu ilk başa bir, iki ve üç. Bu üçüncüyü ama çekerken üç kere de çekelim ki gerdirme yapmasın. üç. Ve dönüşlerde de dört zincir çekelim. bir, iki, üç ve dört. Çünkü şuralar gerdirme yapmasın. Esnek dursun. Ee, zincirin dibine batıyoruz hemen.
Zincirle birlikte iki oldu ve üç. Şu arada aradaki atladığımız yer var. Oraya üzerine alıyoruz zincir çekmeden. bir, iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Bu kelebeğin orta kısmına tekrar bir kelebek daha yapıyoruz. bir, iki, üç. Arada iki zincir, aynı noktaya tekrar üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Bakın şuradaki arada boşluk kaldı. Buradan buraya geçerken o boşluğa tekrar üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Bu hemen yan tarafa, köşeye bir, iki ve üç. Burayı üç kere de çekiyorduk. Gerdirmesin. bir, iki ve üç. dört zincir çekip bir, iki, üç, dört geri dönüyoruz. Tam bu noktaya, zincirin dibine tekrar şu zincirle birlikte üç tane ikili trabzan. iki oldu ve üç. Evet, şimdi şu boşluklara batarak tekrar devam ediyoruz. Üçlü, e, ikili trabzan yapıyoruz. üç tane. iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Hemen buraya geçiyoruz. Buralarda zincir yok. Sadece ortada. bir, iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Tam bu ortaya geliyoruz, kelebeğe. Buraya bir kelebek daha yapıyoruz. bir, iki, üç. Arada iki zincir. Aynı noktaya tekrar üç tane daha ikili trabzan. iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Bakın aradaki boşluklar var. Boşluklar oluşuyor atlarken. O boşluklara üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Hemen buradaki boşluğa geçiyoruz. bir, iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Köşeye geçiyoruz. bir, iki ve üç. Üçüncüyü üçte çekiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir geri dönüyoruz. Evet, bu şekilde e, büyüte büyüte genişleterek e, bunu altmış santim, şu kısım altmış santim olana kadar örüyoruz. Bakın burayı da birlikte örelim. Köşe noktaya zincirle birlikte bir ve iki oldu. Bu da üçüncü. üç kere batıyoruz. Bakın bu aralarda boşluklar oluşuyor. Bu boşluklara üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Arada zincir çekmeden üzerine alıp yan tarafa. bir, iki, üç. Üzerine alıyoruz. Yan tarafa geçiyoruz. bir, iki ve üç. Evet, kelebek noktasına bir. Bu orta hep böyle gidiyor. iki, üç, arada iki zincir, tekrar aynı noktaya. bir, iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Buradaki boşluğa geçiyoruz. bir, iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Bu yandaki boşluğa geçiyoruz. bir, iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Buradaki boşluğa bir, iki ve üç. Üzerine alıyoruz. Bu zincir çektiğimiz yer var. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üçüncüyü üç kere de çekiyoruz. Burası gerdirmesin. bir, iki, üç, dört zincirle de geri dönüyoruz. Bakın bu şekilde genişleyerek gidiyor. Burası altmış santim olana kadar örelim, gelelim. Ee, ben bunu altmış santim yapacağım. Dilerseniz bunu seksen santim, yüz santim, ne kadar isterseniz ona göre büyüterek örersiniz.
Evet arkadaşlar, ben bu boya gelene kadar ördüm. Bakın kaç santim? altmış santim. altmış santim olana kadar örüyoruz. Artık lastiğini yapacağız. Şu ucunu alıyoruz. Bu ucunu aldık. Şuradan girip kaydırma yöntemiyle kapatalım. bir, iki, üç, üç zincir çekelim ve her noktaya bakın şöyle, bakın şurada bir e, küçük deliğimiz var. Bir de onun yanında büyük. Burada her noktaya böyle batarak ikili trabzan şeklinde etrafını örelim. Evet, oraya battık. Şimdi şuraya batıyoruz. Burada bir küçük noktamız var. Bakın. Görünüyor mu? Şöyle göstereyim iyice. Evet, şurada bir küçük noktamız var. Şurada da bir büyük noktamız var. Bunların ikisine de batıyoruz. Evet. Gördüğümüz her deliğe batarak buraya battık. Şimdi burada iki yer var. Bir buraya, bir buraya, buraya ve buraya. Her noktaya batarak bunun etrafını dolanıp gelelim, lastiğine başlayacağız. Evet, sıranın sonuna geldik. Bir tane de şöyle dipten batayım, ayrı kalmasın arası. Şimdi şu yaptığımız trabzanın tepe noktasından, zincirin tepe noktasından girelim. Evet, burayı kapattık. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bakın, bir bu şekilde alıyoruz. Lastiğine geçtik artık. Bir alttan, arkadan alıyoruz. Bir üstten alıyoruz bu şekilde. Bir alttan, bir üstten, bir alttan.
Bir üstten bu şekilde, bir alttan, bir üstten, bir alttan. Bu şekilde bütün etrafını dolanalım. Şu başlama noktamıza gelelim. Diğer sırayı da ben size göstereyim. Evet, geldik birleştirme noktasına. Şunu da bu böyle üstten alıyorum. Şu yaptığımız zincirin tepe noktasından kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın artık yerleri belli. Üstten, arkadan, üstten, arkadan. Bu şekilde üstü üstten alacağız. Şöyle altında bu şekilde alacağız. Evet. Şöyle. Evet, bu şekilde bir üstten bir alttan. Bir alttan, bir üstten, bir alttan, bir üstten, alttan ve üstten. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Bakın lastiğimiz artık ikinci sırada belirginleşmeye başladı. Bu şekilde etrafını dolanarak örelim. İstediğimiz büyüklüğe gelelim. Evet, ben bu kadar yaptım. Size sayısını da söyleyeceğim. Şöyle hemen bir kapatalım. Evet, bir üstten, bir alttan, bir üstten ve şu birleştirme noktasına geldik. Kaydırma yöntemiyle kapattık. Bir zincir çekelim. İpimizi keselim.
Şuradan ipimizi de hemen saklayalım. Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş sıra. Şuradaki ipimizi de keselim. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde. İster böyle, ister böyle, nasıl dilerseniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.